Elif, yapma böyle ne olur.
Neden haber vermedin Kahraman? Keşke Defne ile geleceğini söyleseydin bana.
Fırsatım olmadı. Elif, bu benim planladığım bir şey değildi. Oraya gittiğimde Defne perişan olmuştu. Sessiz telefonlar gelmiş. Evin etrafında birileri dolanıyormuş. Çok korkmuştum. Onları orada bırakamazdım.
Nasıl olur? Korumalar yok muydu etrafta? Yani sen güvenliği arttırdım demiştin.
Ama ben orada değilim Elif. Ben kızımın yanında değilim. Onları orada bırakamazdım. Bak biliyorum. Bu hiç hoşuna giden bir durum değil. Ama ne olur sen de beni anla. Bir an önce evimize gitmeyi, seninle baş başa kalmayı, inan senden daha fazla istiyorum. Ben daha sana doymadım.
Ben de.
Şimdi gitmem lazım.
Nereye?
Emniyete. Döndüğümde böyle somurtmanı istemiyorum.
Kahraman. Kendine dikkat et ne olur. Ben sana bir şey olacak diye çok korkuyorum artık.
Bana bir şey olmayacak, korkma.
Oğlum.
Anne, yaptığın iş mi senin şimdi?
Ne oldu? Neden kızdın sen böyle?
Çocuk gibi davranıyorsun anne. Sen böyle çekip gidersen ben evdekileri nasıl tutacağım?
Ben de başka bir şey sandım. Tamam oğlum.
Bak anne, başımıza bir bela var. Bu bela başımızdan gidene kadar evden dışarıya kimse adımını atmayacak. Eğer biri çıkarsa sorumlusu sensin.
Tamam, tamam.
Gideceğim ben. Gitmek istiyorum.
Anneciğim bir tanem. Bak sen böyle yaptıkça ben daha çok üzülüyorum ama lütfen.
Ece istiyorum ben.
Bir tanem Ece'nin uyuması lazım şimdi. Sonra gidelim. Sonra oynarsınız bir tanem.
Oğlum? Ne oldu oğlum? Hı?
Ece olmadan annem dayandırmıyor Ece'yi.
Hiç sana böyle mızmızlanmak yakışıyor mu? Hadi şimdi git mutfağa. Gülsüm ablan sana güzel bir kaymaklı ekmek yapsın. Tamam mı? Biz de geliyoruz. Hadi.
Bu kerata seni bugün çok üzmüş.
Kahraman. Defne'yi gördüğünden beri bana böyle davranıyor. Yanımda bir dakika bile durmak istemiyor.
Üzme kendini. Bu çok normal. Zamanla düzelecek.
Ne olur beni yanlış anlama. Ama bak aynı evde olmamız bana hiç doğru gelmiyor.
Elif.
Kahraman, biz gidelim. Başka bir ev bulursun, daha güvenli bir yer. Korumalar tutarsın. Bu gidişle bana hiç alışmayacak çünkü.
Şimdi olmaz. Ben sürekli dışarıdayım. İşlerim var. Sen de toprağı yalnız bırakamam. Hem hem Toprak senin yanındayken Ece'yi de Defne'yi de sormaya devam edecek. Bu onu daha çok üzer. Bak. Böyle olmasını istemezdim. Ama oldu bir kere. Sabretmemiz lazım.
Çok saçma biliyorum. Ama tutamıyorum kendimi, engel olamıyorum işte.
Geçecek. Hepsi geçecek. Güven bana. Hadi gel aşağı inelim. Bizi bekliyorlar. Anlatacaklarım var.
Kahraman ne diyecek acaba?
Kesin bir şey buldu polisler. Bence onu söyleyecek.
Ayseller nerede?
Oğlum mutfakta işleri var. Sen anlat, biz söyleriz.
Peki. Ben Selim'e anlatırım.
Selam.
Bir haber var mı kahraman?
Polisin yakaladığı adamlar suçsuz.
Maksut'un adamı değillermiş yani.
Evet. Emniyette bir hayli sorgulamışlar adamları. Kesin onlar değil.
Ay bu soysuzluğu bize yapan kim acaba?
Polis araştırmaya devam ediyor. Ellerinden geleni yapıyorlar. Er ya da geç yakalanacaklar. O zaman biz de öğreniriz kimlermiş, bizden ne istiyorlarmış. Hesabını da sorarız.
Yani bulunamadıklarına göre böyle evde tutsak mı kalacağız amca?
Tutsaklık ne demek Canan? Sadece temkinliyiz, o kadar. Bir süre daha böyle devam edecek.
Varlıklı aile olunca düşmanı bol oluyor tabii. Allah nasıl bildiyse öyle yapsın başımıza bu belayı saranı.
Sen sürekli bir yerlerdesin kahraman. Ne olur dikkatli ol. Birkaç koruma daha mı alsan?
Durum bu. Kimse evden mecbur kalmadığı sürece çıkmayacak. Eğer çıkan olursa da mutlaka yanına birini alsın. Benim de abimin de haberi olsun.
Tamam oğlum.
Sen merak etme kahraman. Bir yere gittiğimiz yok ki zaten.
Toprakçığım, sen bütün gün bir şey yemedin. Hadi gel sana bir şeyler yedireyim.
İstemiyorum, gelmeyeceğim.
Toprak, çok ayıp ama.
Gel bakayım aslan oğlum benim. Hoppa. Kızım. Prenses.
Gördün işte toprağın halini. İyice soğudu benden.
Ama biz bunları konuştuk seninle Elif. Toprak daha çocuk. Bak sonunda evimize gideceğiz. Toprak sana alışacak.
Benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Söyle hayatım. Söyle yavrum.
Hiç ya Müjgan'ı çağırayım mı diye düşündüm de sonradan vazgeçtim. Ev zaten kalabalık.
Çağır yavrum. Gelsin. Çok sıkıldım. Çok üzüldüm. Gelsin sana arkadaşlık etsin.
Tamam sen beni düşünme şimdi. Ben başımın çaresine bakarım.
Keşke gitmek zorunda olmasam.
Kahraman ne olur gitme. Ne olur gitme.
Akşam olsa, ışıklar sönse, çıt çıkmasa, ben kollarına sığınsam, nefesinde uyusam, başka hiçbir şey istemiyorum. Elif, ben yarından ayrıldım, her an seni çok özlüyorum.
Ben de seni çok özlüyorum. Kahraman. Seni çok seviyorum. Çok.
Ben de seni. Aferin kızım benim.
İşte arttı babası. Burada olmak da çok iyi geldi bence.
Oğlum, sen de sadece meyveyle mi geçiştiriyorsun?
Baba bu da arabası böyle tırmanıyor.
Amca, şirkete mi gidiyorsun?
Evet.
Ben de geleyim ne olur. Çok sıkıldım evde. Acil işlerim de var.
Peki tamam. Ama gözümün önünden ayrılmayacaksın. Benimle gelip benimle döneceksin, tamam mı? Dışarıda herhangi bir işin varsa onları da şirkete al.
Tamam, hemen çantamı alıp geliyorum.
Hadi. Oğlum, sen de bir yukarıya çık. Elif annenle oyna biraz.
Ecem Enes'in ben onunla oynayacağım.
Ben de söylüyorum ama gitmiyor kahraman. Elif çok üzülüyor, farkındayım. Belki de en iyisi bizim gitmemiz.
Saçmalama, olmaz öyle şey. Bir de aklım size kalmasın Defne. Günün en sevdiğim anı. Bu kokuyu içime çektiğimde bütün dertlerimi unutuyorum. Ama sen beni özlememişsin. Bak sana çok güzel bir sürprizim var.
Bunları kaldırmam gerek.
Bırak Gülsüm yapar. Nereden çıktı bunlar?
Defne getirdi. Odanızda kalan eşyalarınmış.
Odamızda mı? Ne demek bu şimdi?
Bilmiyorum Kahraman. Bana öyle söyledi. Odanızda kalan eşyalarınla Toprak'ın albümünü getirdi bana bugün. Senin kıyafetlerinin onun odasında ne işi var Kahraman?
Sen kıskanıyor musun? Elif yapma.
Bir soru sordum.
Bak. Sen gittikten sonra ben o odaya bir ya da iki kere girdim. O da senin resimlerine bakmak için. Senden sonra ben her şeyi odada bıraktım.
Gerçekten mi? Sonra da o odayı ona verdim. Öyle mi kahraman?
Elif yapma. Bak bunun ne önemi var? İkimiz bir aradayız. Şu an birlikteyiz. Önemli olan bu.
Haklısın, tamam. Benim seninle konuşmak istediğim daha önemli bir konu var zaten.
Anlat. Her şeyi anlat. Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Anlat bana. Hadi.
Ben eve gelen tehditlerle Defne'nin ilgisi olduğunu düşünüyorum kahraman.
Ne? Bence abartıyorsun.
Abartmıyorum kahraman. Bana inan, tuhaf davranıyor.
Tuhaf dediğin şey ne? Ne geçiyor aklından söyle.
Önce onu telefonla konuşurken duydum. Birine evden çıkamıyorum, şimdi gelemem, beni arama, ben seni arayacağım. Paranı da mutlaka ödeyeceğim dedi. Sonra toprağı bahane edip yukarı çıkmış. Korumalardan biriyle konuşuyordu fısır fısır. Ben gelince birden...
Elif, bence sen kıskanıyorsun. Ve bunun için de sağlıklı düşünemiyorsun. Ve ortada kıskanılacak hiçbir şey yok.
Kahraman. Tamam, kabul ediyorum. Ben seni kıskandım. Hem de çok. Ama bu söylediklerimin seni kıskanmamla hiçbir ilgisi yok. Toprağa sor istiyorsan. O da duydu. Anneciğim ne konuştular dedim, para verecekmiş dedi.
Yani Defne buraya gelmek için bütün konağı yakmaya mı kalktı? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Evet, üzgünüm.
O kadar da uzun boylu değil.
Baba!
Oğlum.
Anneciğim, senle biraz konuşalım olur mu?
Hadi aşağı. Aşağıda dedem ve Canan ablam da var. Hadi aşağı inelim.
Tamam bir tanem, ineceğiz. Ama önce sana bir soru soracağım.
Elif.
Bebeğim, hani bugün bir şey konuştuk seninle. Defne annenle ilgili. O abilerle ne konuştuğunu hatırlıyor musun?
Ben bir şey hatırlamıyorum ki.
Bebeğim, hani bana söylemiştin ya. Hadi şimdi babana söyle.
Ben bir şey demedim ki anne.
Elif, yeter artık. Yeter. Bak, benim gözüm başka hiçbir kadını görmüyor. Buna Defne de dahil. Defne'nin de böyle bir çabası yok zaten. Daha bugün gitmek istedi. Ben kalmasını istedim ondan. Çünkü çocuğumu korumak zorundayım.
Kahraman. Bunların benim seni kıskanmamla bir ilgisi yok.
Hadi bizi aşağıda yemeğe bekliyorlar. Hadi. Hadi.
Sen git Kahraman. Ben yemeyeceğim.
Hadi buyurun, yemeğimizi yiyelim.
Elif gelmiyor mu?
Hayır, başı ağrıyor. Gelmeyecek. Canan. Bırak şu telefonu, gel yavrum.
Hırsını ne diye kızdan çıkarıyorsun oğlum? Gel kızım gel.
Afiyet olsun.
Gel beraber olsun Elif'ciğim.
Elif'ciğim başın ağrıyormuş. Karnını doyur da ilaç iç istersen.
Sen buraya otur istersen.
Hiç zahmet etme. Otur.
Aa dur, Kahraman çorba da vardı. Kızlara söyleyelim de çorba getirsin. Kızlar çorbayı getirin.
Hayırdır Ziya Bey, ne oldu?
Bir şey mi istiyorsun baba?
Acaba odasına mı gitmek istiyor?
Meryem abla, otur sen, ben götürürüm.
Elif ama sen bir şey yemedin.
Aç değilim ben. Afiyet olsun.